Selam arkadaşlar, bugün Opila Kuşunun üzücü hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım ne varmış. Aa, yağmurda kalmış. Yazık Opila kuşuna. Gerçekten olmuş. O, Opila kuşu orada diyor. Onu kurtarmalıyız diyor. Merhaba kuş. Aa, çok sevindi. Bir de yemek bile yiyorlar. Çok güzel bu Opila kuşunun hayatı. <laughs> Ha, yarıya uçmayı bile öğretiyor. <laughs> Ters döndü. Çok alakasız. Başka ne oluyor? Oyuncak tutmaca mı oynuyorlar? Aa, çok güzel.
Say cheese!
Resimle çekiyorlar Opila kuşuyla. Oo, çok güzel oldu. Tam tersi.
Once upon a time, there was a bird, but not like any other bird. It was a very special bird, a very unique, like you.
Ne yapıyor? Kitap kitap okumayı dinliyor. Nyam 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 nyam. Çok tatlış.
I can't stay, buddy. I have to go to work. Okay.
Nereden bileyim? O polisler Opila kuşunu istiyorlar.
What's up? This bird does not belong to you.
Yazık, Opila kuşu gelmek istemiyor.
You have to take it back to its real owner. Please remain calm and follow us.
Diyor bize geleceksin. Aa, çok korktu Ali kuş. Ağlayacak. Onu hayvanat Luna Park'a getirdiler. Aa, hiçbir şeyle oynamak istemiyor.
One more time.
Ve son bir kez vedalaşabilir miyim dedi Opila kuşuyla. Son bir kez vedalaşıyor.
Hurry up!
Süre bitti, süre bitti.
Ben de açacağım.
Lütfen bir dakika diyor. Yere koydu onun oyuncağını.
Come here, buddy. Come here.
Hadi gel diyor. Opila bir.
I'm gonna miss you. I'm gonna miss you, buddy.
Aga be. Çok güzel bir hikayesi varmış arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.